Peki kendin ya, hadi bakalım.
Anne.
Bir tanem.
Ne zaman döneceksin?
Pazar akşamı.
Temelli döndün sanmıştım.
Okul işini ne yaptın sen kızım? Hı? O iş halloldu mu?
Ne okulu?
Asaletin ve eğitimin merkezi Londra'da güzel bir okul. Hem de senin için.
Nasıl yani? Londra seninle mi yaşayacağım ben anne?
Olabilir bir tanem yani. İhtimal dahilinde ama okulun bittiği zaman bakacağız. Daha bir şey yok ortada.
Peki babam ne olacak?
Babanla da konuşacağız. Yani ayrıca bunları konuşmak için daha çok erken bir tanem. Hiçbir şeye karar vermiş değiliz. Yemeğini hadi.
Benim babam asla izin vermez. Şimdiden söyleyeyim, haberin olsun.
<laughs> Niye izin vermiyormuş? Ne karışıyor?
Hem sen anneni özlemedin mi? Hı? Onunla birlikte olmak istemez misin?
İsterim ama babamla birlikte.
Mehmetcan. Tamam. Baba ne yapıyorsunuz ya?
Bu çocuk aşiret kültürüyle mi büyüsün istiyorsun sen ha?
Yok artık. Anne abarttıkça abartıyorsun sen ya.
Hiç abartmadım. Tahsilini Londra'da yapması istikbali açısından çok çok önemli efendim.
Aman! Londra, Londra, Londra. Londra bir halt olsa ben orada kalırdım, buralara dönmezdim.
Babacığım, çocuğun istikbali açısından konuşuyoruz bunu.
Hep istikbal, istikbal, istikbal. Peki, bu küçücük çocuğun mutluluğu ne olacak?
Aldın değil mi bütün kitaplarını babandan? Bak ondan sonra azar işitiyorsun öğretmeninden ha.
Ya bak aldım, hepsi çantamda.
İyi hadi yat. Gir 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 gir. Hop.
Anne. İngiltere çok mu uzak?
Yani uçakla 3 saat.
Babamın evi arabayla 15 dakika ama. Demek ki çok uzakmış. Ben zırt pırt uçağa mı ineceğim babamı görmek için?
Tanem daha ortada bir şey yok ki. Konuşuruz sonra bunları. Sen şimdi bunları boş ver de. Sen beni ne kadar özledin onu söyle.
Çok.
Ne kadar çok ona göre vereceğim cezanı.
Bu kadar.
O zaman kalk kenara.
Aa, bu cezam bu mu?
Evet. Bu gece benimle uyuyacaksın. Bakalım sığışabilecek miyiz? Deneyelim bakalım.
Anne bak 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 nerede bak?
Bakayım o Toto'ya nerede?
Ya anne ya.
Ya sığamadık iki kişi koskocaman yatağa ya. Sen ne ara bu kadar büyüdün Cancan?
Ya sen daha fazla şişmanlamışsın. Bak burada daha çok yer var, daha çok.
Ne kadar oldu gideli ya? Ben seni uzun zamandır gıdıklamıyorum galiba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.